doTERRA ürünlerini en düşük fiyatlardan almanın yollarına bir bakalım.
Let's look at the best ways to get doTERRA products for the lowest price.
Kendi toptan alım satım hesabınızı oluşturmayı değerlendirin.
Consider creating your own wholesale account. When you have your own account, you can purchase product at a wholesale price, giving you twenty-five percent off retail pricing.
Kendi hesabınızı oluşturduktan sonra ürünleri toptan fiyatıyla alabilirsiniz. Bu da perakende fiyatından yüzde yirmi beş daha ucuz demektir.
You may also want to enroll in our Loyalty Rewards Program, L R P.
Ayrıca Sadık Müşteri Ödül Programı'na L R P'ye katılmak da isteyebilirsiniz. Bu programda kişiselleştirilebilir, devamlı aylık sipariş programına katılarak puan toplayabilirsiniz.
Here, you will collect points for participating in a customizable recurring monthly order.
Bu puanlar doTERRA ürünlerinin alımında kullanılabilir.
These points can be cashed in for doTERRA product. In other words, when you sign up for the Loyalty Rewards Program, you are signing up to receive free products.
Diğer bir deyişle Sadık Müşteri Ödül Programı'na katıldığınızda ücretsiz ürünler elde etmek için yazılmış oluyorsunuz. Sadık Müşteri Ödül puanları minimum elli P V'lik yani kişisel hacim yani her L R P siparişten elde edilebilir.
Linked to your rewards points accumulate from each L R P order that you place a minimum of fifty P V. You will start earning points back at ten percent of your P V.
P, P V'nizin yani puanlarınızın yüzde onunu kazanmaya başlarsınız.
The percentage will grow every quarter until you reach a maximum of thirty percent back in points.
Bu oran her üç ayda bir maksimum yüzde otuz olana dek artacaktır.
Plus, you can also participate in our Product of the Month Club.
Ayrıca ayın ürünü kulübüne de katılabilirsiniz. Her ayın on beşine kadar yüz yirmi beş veya üzeri P V'lik bir sadık müşteri ödül siparişi verirseniz biz de size ayın ürününü ücretsiz gönderebiliriz.
Place a loyalty rewards order with one hundred twenty-five or more P V by the fifteenth of the month, and we will send you our Product of the Month for free. You are not required to place an order of fifty P V or more each month.
Her ay elli veya daha fazla P V'lik bir sipariş vermenize gerek yoktur.
As long as your order is at least one P V, you will maintain your accumulated points.
Siparişiniz en az bir puanlık yani P V'lik olduğu sürece biriken puanlarınızı korumaya devam edebilirsiniz.
So, let's review. A minimum order of one P V maintains your accumulated points.
Özetleyelim, minimum bir puanlık P V'lik bir sipariş biriken puanlarınızın korunmasına yeter. Minimum elli puanlık yani P V'lik siparişler P V'nizin otuz, yüzde otuzuna varan oranını hesabınıza puan olarak geri verir.
A minimum order of fifty P V awards up to thirty percent of your P V as points to your account. A minimum order of a hundred P V earns you commissions.
Minimum yüz puanlık bir sipariş size komisyon kazandırır. Bu sadece zindelik danışmanları içindir.
Wellness advocates only.
Minimum yüz yirmi beş puanlık bir sipariş ayın on beşine kadar verildiği sürece size ayın ürününü ücretsiz sağlar.
A minimum order of a hundred twenty-five P V earns you the free product of the month if placed by the fifteenth.
Sadık Müşteri Programı kişileri gerçekten istedikleri ve günlük hayatta ihtiyaç duydukları ürünlerle ödüllendirir.
The Loyalty Rewards Program truly rewards people with products they want and need in their everyday life.
Misyonumuz her seferinde bir damlayla bir insanı ve bir toplumu değiştirmek ve dünyayı iyileştirmektir.
Our mission is to change the world one drop, one person, one community at a time.